Z Haber ekranlarından merhabalar sevgili izleyenler. Günlerden dokuz Mayıs Cumartesi ve Zonguldak güneşli güzel bir havada güne başlamış durumda. on Mayıs yani yarın Anneler Günü. En başta hemen belirtelim. Bütün annelerimizin bu Anneler Günü'nü, güzel gününü can yürekten kutluyoruz. Koronavirüsle ilgili hemen bazı bilgiler paylaşacağım. Son durum ne? Zonguldak'ta nereye gidiyoruz? Neler yapılabilir? Bu anlamda pek çok şeyi anlatmaya çalıştık. Caddelerden farklı noktadan yayınlarımız oldu. Bugüne kadar hastane önlerinden yayınlarımız oldu. Bugün dedik ki güzel bir Zonguldak manzarasından arkayı da Bahçelievler yönünü alarak sizlere bu anlamda bazı bilgiler paylaşalım istedik. Önce rakamları hemen paylaşalım. Son durum ne Zonguldak'ta derseniz sevgili izleyenler, yedi yüz kırk bir toplam vakamız var. yedi yüz kırk bir, bunlardan elli altı vatandaşımızı kaybettik bugüne kadar. E, son yaklaşık altı yedi gündür, bir haftada diyelim, e, Zonguldak'ta yeni bir ölüm olayı yok. Bu sevindirici, güzel, e, güzel haber. Hem hepimizi bir anlamda rahatlatan ama aynı zamanda hem de özellikle sağlık camiası içerisinde olanları da e, onları da umutlandıran e, bir tablo, rakam, durum en azından şimdilik. Ee, ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Şu an doktorundan işte hemşiresi, diğer bütün sağlık personelini de buradan bir kez daha kutluyoruz. Onları bir kez daha alkışlıyoruz. Onları bir kez daha e, teşekkür ediyoruz. İnanılmaz bir mücadele verdiler. E, tedavi altında olan sağlık çalışanları sayısı da hızla bu anlamda düşüşte. Onu da hemen belirtelim. Bu e, şifa bulan toplamda dört yüz on dokuz vatandaşımız var. E, bunlar içerisinde E, yine sağlıkçılarımız önemli bir yer tutuyor. Şu anda bildiğim kadarıyla e, kırk civarında bir sağlık çalışanımız, e, kırk beş civarında bir sağlık çalışanımız tedavi altında. Onların tedavileri veya gözlemlemeleri, izlenimleri, izlemleri devam ediyor. E, pek çok uyarı yapıldı bugüne kadar. Pek çok uyarı yapıldı ve e, denildi ki Zonguldak'ın bu anlamda nasıl bir risk grubu içerisinde, nasıl bir alanda oldu ki zaten baştan beri otuz büyük şehrin yanına Zonguldak konulmuş olması da e, bu tablonun aslında bir sonucuydu. E, sıkı tutuldu, evet, bazen e, karamsar haberler geldi. Hala aynı noktadayız. Aslında farklı bir noktada değiliz. Ama bu müthiş bir mücadelenin sonrasında e, ister istemez tabii baharın da etkisiyle beraber kendimizi sokaklara atmak istiyoruz. Çok normal. E, özellikle yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın evlerde hapsolmak zorunda kalmış olması nedeniyle e, ciddi anlamda bir e, hani bunalımda insanlar, bunu da görüyoruz. E, bu anlamda bütün gözler Ankara'da, Ankara'dan gelecek olan haberlerde. İşte tam da bu aşamada bugün e, dokuz Mayıs, şey, on Mayıs e, Anneler Günü aynı zamanda ve altmış beş, altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza e, sabah dokuzla üç arası, özür dilerim on bir ile üç arasında e, yürüme mesafesinde bir sokağa çıkma izni olacak. Bir nefes alacaklar. E, bir de buradan da bir kez daha e, annelerimizin Bu anlamlı gününü kutluyoruz. E, tabii bazı buluşmalar olacak ama burada da e, uyarılar var. İşte maske olacak. E, buna e, paralel olarak da yine sosyal mesafe korunacak. E, Zonguldak'ta tabii bu anlamda sahilleri de en azından park bahçelerin e, dolması bekleniyor. Vatandaşlar kendileri sokağa atacaklar. Şimdi e, az önce rakamları paylaştım ama bu rakamlar e, sonrasında tabii Zonguldak'ta ne zaman seyahat kısıtlaması e, kapsamından çıkacak Zonguldak? E, seyahat kapsa, seyahat kısıtlaması kapsamından çıkmakla beraber işte vatandaşlar ne zaman artık sokağa çıkabilecekler? E, her ne kadar kontrolde olsa, maskeli de olsa, sosyal e, o sosyal mesafeyi koruyarak da olsa ne zaman çıkabilecekler? İşte bunun yanıtını pek e, göremiyoruz. Ama anladığım kadarıyla eğer vaka artış hızı devam ederse ya da vaka artmaya devam ederse e, bu biraz zor görünüyor. E, bu konuda hepimize uyarılar, hepimize sorumluluklar düşüyor. Bu konuda pek çok yayın yaptık, pek çok çağrıda bulunduk. Hem bizler hem diğer meslektaşlarımız hem sağlık camiasının önemli isimleri, e, bu e, belediye başkanlarımız, diğer bazı işte S T K temsilcileri. Ama şu var, e, yedi yüz kırk bir Zonguldak'taki rakam, evet artış hızı e, ciddi anlamda yavaşladı, yani frenlendi, doğrudur ama bazen hiç olmadık bir yerden işte yeni vakalar gelebiliyor. Dolayısıyla yani vakanın gelmediği bir gün hemen hemen yok. E, vakanın e, gelmediği günler başlaması gerekiyor ki hastanelerde olan, şu an tedavi altında olan e, vatandaşlarımızın da sağlık çalışanlarının da taburcu e, bir taraftan onlar da e, tam anlamıyla hastanelerden çıksınlar. E, ama özellikle özellikle tabii Zonguldak özelinde pek çok şey konuştuk, biliyoruz kendi gerçeğimizi. Bunu sen, e, Zonguldak merkezde işte hem Ereğli'de, Alaplı'da, e, işte Çaycuma'da, e, Devrek'te, bu anlamda ilçelerde hani izole edilmiş olması, hani şehrin giriş noktaları ötesinde ilçe ilçe, belki belde belde izolasyon çerçevesi oluşturulması, güvenlik duvarları oluşturulması, kontrol noktaları oluşturulması. Burada Vali Erdoğan Bektaş, İl Sağlık Müdürü Ertuğrul Güner, Belediye Başkanlığımız, İl Emniyet Müdürü Ahmet Metin Turan'ın çabası vardı. Yani bu çok önemli oldu, iyi de oldu. Ee, her ne kadar son günlerde o mesela Gazipaşa Caddesi'nde veya farklı noktalarda yine e, işte Soğuk Su tarafında yine Ereğli'de olsun, e, sanki o ilk günlere oranla polis memuru sayısında çok ciddi bir azalma olduğunu görüyoruz. Hani nedir? E, şuna istinaden tamam bir rahatlama var, e, bir esnetme var. E, vatandaş da artık bilinçlendi. Yani vatandaş da en azından o artık banka önlerinde, P T T önlerinde, diğer e, vergi dairesi önlerinde, İşkur önlerinde en azından böyle iç içe geçmişlik bu görüntüsü pek yok. Ama yine de bazen her şeyi unutuyoruz. Bazen bir bakıyoruz ki iç içe geçmişiz. E, bir bakıyoruz ki o sosyal mesafe falan ortadan kalkmış. E, işte o dara düştüğümüz zamanlarda bunu görüyoruz ama tabii caddelerde Caddelerde herkesin kafasına, herkesin başına bir polis memuru olması mümkün değil. Bu duyarlılık yaratma sürecinde bu oldu belki ama e, şimdi özellikle mesela kısıtlamanın sonrasında geçtiğimiz pazartesi gördük. Şimdi bu cumartesi pazarın, e, pazarın ardından pazartesi büyük bir ihtimalle yine hem Zonguldak merkezi hem ilçe merkezlerimize O e, zorunluluktan e, öte insanlığın iç içe geçtiğini göreceğiz. Aynı caddeden yürümek zorunda da, zorundayız ve aynı caddeden yürürken de ister istemez o e, mesafe ortadan kalkıyor. Bilmiyoruz. Aramızda e, aramızda gizli enfekte olmuş mesela koronavirüsü yakalanmış ama yakalandığını bilmeyen belki kaç kişi var? Mutlaka var. Var olduğunu zaten bunu e, uzmanlar söylüyor. Ama kimler? İşte o insanlarla temas etme e, noktasında o zaman işte o zaman iş tablo ağırlık yeniden ağırlaşabilir, yeniden kötü hale gelebilir. E, şunu da hemen belirtelim. Bunu daha önce yayınlarda söyledik. Kızanlar oluyor ama bunu söylemek zorundayız. Yani caddelerde özellikle vatandaşların zorunlu hallerde e, vatandaşlarımızın e, işlerini yap, tamam ya işlerimizi yapalım ama iş bittikten sonra abicim hala e, caddede volt atan, aşağı yukarı volt atan vatandaşlarımız var. Yani iki eli cebinde, e, maske çenede, ağızda sigara, e, aşağı yukarı turlayan, özellikle Gazipaşa'da bunu çok fazla görüyoruz. E, yani geçen Devrek dedik. Devrek'te de yine buna benzer görüntüler gördük. Çaycuma'da yine aynı görüntüleri gördük. Yani abicim bittiyse işin, e, abi diyorum çünkü özellikle bunu yapanlar ne yazık ki e, hani erkek vatandaşlarımız, ya iş bittiyse o caddede durmanın bir anlamı. Çık abim o caddeden, yani çık. İşini hallettin, zorunlu halde işini hallettin, çık caddenin dışına. Yani e, eğer bir, mutlaka bir yerde olacaksan e, insan yoğunluğunun olmadığı bir yerde, yani o köşe başlarında yine küçük grup e, grupların toplandığını görüyoruz. Yani e, buradan taksi duraktaki dostlarımıza hemen çağrıda bulunalım. Yani orada da onlarda da buna benzer bazı durumlar görüyoruz. O köşe başlarında böyle bir toplanmalar, e, beşli altılı muhabbetler. İşte bunların ne kadar önemli olduğunu anlatıyoruz ama ne yazık ki eğer biz bu tablo konusunda e, sıkı tedbirlere devam etmezsek o zaman işte bu günler evde hapsolma, izolasyon, işte seyahat kısıtlamasının e, devam etmesi gibi durumlarla karşı karşıya kalmaya devam edeceğiz. Ne yazık ki böyle bir tablo var. E, çağrılar var ama illahi şu mu olması gerekiyor? Yani hepimizin başına bir polis memuru olmasına, bir sağlık memuru olmasına gerek yok. Biraz daha hani normalleşmeyi kendimizin istemesi lazım. Hepimiz çevremizden sorumluyuz. E, hani bazen de uyarı niteliğinde bir şeyler söylediğinizde anlanlar, kızanlar olabiliyor ama e, bu sorumluluk hepimize ait ve e, tekrar etmek gerekirse toplamda yedi yüz kırk bir vakamız var. elli altı vatandaşımızı kaybettik. E, son bir haftadır e, ölen vatandaşımız yok. Bu sevindirici ve e, dört yüz on dokuzda şifa bulmuş vatandaşımız var. E, dileriz bu vaka e, gelme olayı ya da yeni vakaların e, tam anlamıyla gelmediği günler göreceğiz. Ondan sonra da e, biraz daha önümüze bakacağız. Asıl şehrin e, önemli konuları var, asıl konuları var. Artık bu korona gündeminden bıktık, usandık. Bu koronayı bir tarafa bırakıp e, şehrin asıl meselelerinin daha rahat konuşulduğu, daha rahat tartışıldığı, e, biraz böyle nef- rahat nefes aldığımız bir yaz geçirmek istiyoruz. E, bizi de eşlik ettiğiniz için sizlere teşekkür ederiz.